Merhaba, merhaba.
Niye bu?
İşte bununla gireceksin dediler.
Öyle. <laughs> Manyak. Sanki yılbaşı gecesi 12'ye bununla gireceğin gibi.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bana bak, güzelmiş de. Merhabalar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Renkler uymuşuz farkında olmadan.
Mehmet Ali'ye dedim ki ay o düşürdüğün şey var ya dedim yarışma. Yap gelsin beni çağır dedim. Geleyim orada düşeyim dedim. Ama şey...
Ay burada delik var mı? <laughs>
Var var var.
İnanmıyorum.
Yemin ediyorum var.
Aa.
Hem de baba bir delik. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi var.
<laughs> Ne?
Gerçekten var. Birazdan ben, oğlum ben yalan söylemem, Türkiye güveniyor.
Bana bak, şu anda üstünde olmayalım o deliğin.
Tam da üstündeyiz.
Kara delik.
Ay!
<laughs> Ay biz varken açmayın ha.
Ay! Sakın! Şu an üstündeyiz.
Ciddi misin?
Tam gel. Ya, ay!
Yok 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 yok. Ben biliyorum benim programda neler çekiyor millet. Oo gelmem. Bana bak bu çok...
Ama sen bir kere yanlışlıkla düştün değil mi?
Evet. Ya.
Şimdi ona ben gidemedim. Format değişti, buna gideceğim. Çiftler mi? Ben kimle geleyim bilmiyorum.
Bilmiyorum, evliysen gelebilirsin. Evliler gelebiliyor.
Arkadaşlar, dostlar.
Resmi varsa...
Ay.
Resmi. Ay kurban olurum, orkestraya bak.
Diyor ki hocam çok yakışıklı olmuş diyor.
Hoca ne yaptı sen? Ameliyat mı oldun ha? Allah <laughs> ciddi söylüyorum, bir değişiklik var.
Ah! Aşktandır şekerim, aşk.
Bir şey maydanoz mu ek, ne yaptı bir şey mi?
Ah!
<laughs> Ciddi mi, maydanoz mu?
Ah! Aşktandır.
Ay vallahi hemen fark ettim bak, maydanoz.
Şimdi bu yapacağın yarışmada şey mi? Çiftler mi gelecek? Hay arkadaşımızla, dostumuzla, sevgilimiz.
Çiftler çiftler. Sevgili de olabilir. Var mı? Sevgilim var mı ki? Kadın sevgili mi gördü? Kadın koca mı gördü? İkimiz bu konuda çok bahtsızız.
Çok. Çok.
Hiç göremedik.
Benim bahtım sonradan güldü.
Ciddi mi söylüyorum?
Seni bilmem. Otur, otur. Bir şey söyleyeceğim.
Buraya oturuyorum değil mi?
Bugün bütün kanallardaydın.
Ay bu oturunca ne oluyor?
Ay!
<laughs>
Yastığı altına al.
Ay
Al. Dedim ama ben Reyhan'a. Kız dedim.
çok iyi yapmışsınız koltukları, süper.
Ay çok manyak. Dedim ki geçen gün burada röportaj veriyordum. Reyhan ben buraya oturmam dedim. Niye dedi? Kız çöküyor içine dedim. Ay, ay besle. Besle besle alttan. Bu. Budur efendim.
Bugün bütün magazinlerde ve Türkiye'nin en önemli gazetelerinde manşettin yine.
Ben ne yapmışım ayol?
Evet. Ha bilmiyorum artık birazdan konuşacağız. Şimdi çok güzel bir ses. Çok seviyorum onu. Zannediyorum Türk televizyonlarında ilk defa da benim programıma çıktı. Ablasını çok sever. O düğün arefesinde bile ablasına geldi ya. Alkışlar. İrem Derici geliyor. Taklidini yapmış Şahan. Çok önemli bir usta o da. Buradan alkışlar.
Çok başarılı ya, çok iyidir değil mi?
Çok, çok başarılı.
Ben kendi şarkımı karıştırıyorum artık.
Değil mi?
Sahnede bir anda Şahan versiyonuna bağlıyorum.
Onu yapmak istiyorsun değil mi?
Yapıyorum da dayanamıyorum çünkü.
Yemin et yapıyor musun?
Olmuyor. Kirayı vermemiş ev sahibine diye giriveriyorum bir anda.
Ay güzel. <laughs> Çok güzel. İrem benim için çok kıymetli. Çünkü benim çok sevdiğim can dostum onun babası. Reklam piyasasının dahisidir.
Delisidir.
Oo, hem deli hem dahisidir, yalan mı?
Ben bir tane kedi konuşuyorum ya. Onun yaratıcısı işte.
Hulusici. Evet.
Aa doğru.
Ya seslendirme yapıyorum ya kedi.
Ben de o kedinin arkasındaki dekora bayılıyorum. Erkan'a dedim ki ay seneye böyle dekor yapalım dedim. Böyle bir şeyler hani değişiklik. Bayıldım. Hem senin dedi reklamın adı. Ay, sakın sakın ağzımıza bir ver. Bak.
Söylemiyorum.
Hı.
Yabancı bir ürün.
Tabii. <laughs> Hulusi'cim seni de seviyoruz.
Seyrediyor musun baban?
Seyrediyordur o.
Yani şu anda muhtemelen bir toplantıda çemkirme esnasıdır.
Ay.
Saatler ona tekabül.
<laughs>
Ama izliyor da olabilir, sağ solu belli olmaz malum.
İrem'le aynı sahneyi de paylaştık. Canım benim ya, o kadar güzel yürekli bir kız ki. Çok güzel bir genç kız o.
Allah gönlüne göre versin.
Verdi, verdi, verdi.
Verdi ayol verdi.
Daha ne ver ha?
Hadi bir kere de ben varken. <laughs>
Ben düğündeyim Allah'ın izniyle. Orada olmam lazım tabii.
13'ü müydü?
Olmalıyım. 13'ünde beraberiz.
Hadi bir de mekan söyle abi, buradan hep beraber gidelim.
Sen de oradasın.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Güzel, uğurlu bir günde evleniyorsun.
Uğursuzluğu bozmak amaçlı o günü seçtik.
13.
Evet.
Herkes 13'ü uğursuz olarak addeder ama
Bizim bize göre bir şey değil o. Yani ha
yabancılarınmış.
Yani doğru, bizim
bizim dinimize göre
Bizde ama.
dinimizde öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok. O yüzden evlenmelisin. O gün.
İnşallah.
Ay nasıl tanıştınız kız? Açık anlatsana.
Ya kendisi malum radyocu, yıllardır, 20 yıldır bu işi yapıyor. Ben de programına konuk oldum. Ama bende böyle bir andavallık vardır. İşte programına katılacağım kişiler çok çok böyle inanılmaz televizyon yüzleri değilse önceden araştırmasını yapıp hani bu kimmiş, neyin nesiymiş diye bakmam. Ben ne bileyim o kadar yakışıklı adam olduğunu ya.
Ne diyorsun?
Sıfır makyaj, rezalet bir şekilde programa gittim.
Hadi be. Kardeşim. Evet.
Sonra böyle gördüm onu falan. Bir saniye dedim, lavaboya girmem lazım. Ya bayağı Ahmet abi gibi girdim lavaboya. Angelina gibi çıktım falan.
Ay.
<laughs> Ay İrem. Çok evet.
Ne kadar oldu?
Öyle öyle derken 10 ay oldu ya, daha bir sene falan bile olmadı yani ama hani <laughs> hemen kapattı.
Böyle ama hızlı hızlı çabuk çabuk. Çabuk çabuk şekerim.
Yıldırım aşkı.
Sen bu ara biz seninle ilgili bir boşluktayız. Evlenmiyorsun ya.
Evet, 4 yıldır evlenmiyorum.
Ha böyle bir şey var sende.
5 yılda bir evleniyorum.
Düşünüyor musun?
5 yıl evli kalıyorum, 5 yıl bekar. 5 yıl evli kalıyorum, 5 yıl bekar. Böyle gidiyor.
O da güzel.
<laughs> Bir sene kaldı o zaman.
İlk evliliğin değil mi?
İlk.
İnşallah son olur.
İnşallah.
Amin. Amin.
İnşallah.
Çocuğun her şeyi bize benzesin de o huyu benzemesin. Ya ben bitirdim.
Bizi, ayol bizim neyimizi gördün?
Ay <laughs> ben bitirdim o işi, benim bitti.
Ne? Kaç oldu?
Maşallah yok. Bitti benim.
Ya kaçıncıda?
7'de bir hayır var.
Ne?
7 ama 7 sıralayacağım size. 7'nin bütün hikmetlerini. 7'de tamamdır.
Bak sen.
Tam 12'den vurdum.
Benimki esas hikmet 4.
12.
4.
Senin.
Evet.
Ulan.
4.
Kardeşinim, kardeşin. Bana mı diyorsun 4? Ne 4'ü?
Ben 4. Ha onu saymıyorum.
Ha.
Aynı karıyla 2 kere evlenirsen onu sayılır mı?
Aa, hadi bu da be. Nilgün Belgün gibi ama bir tanesini 2 kere.
Ha!
Bana ne?
O okulda çift dikiş yapmış gibisin yani.
Evet. Olmaz şekerim. Peki İremcim, Mehmet Ali. İrem, Mehmet Ali yerini
Seni şöyle yüksek bir yere alayım. Gel canım. Gel canım gel, koltuklar çok rahat, puf gibi.
yükseltelim mi?
Oh.
Bak şimdi.
Bir otur bakayım.
Ben kendimden puflu oldum.
Ana!
Minicik.
Hoş geldin Yonca.
Ay,
<laughs>
ay boynu postu kız. Kız kalk altını besleyek.
Bana bak, seninki daha komik. Sen nereden bakıyorsun biliyor musun? Böyle bakıyorsun yukarıdan.
Bir dakika. Kız kalk altını besleyek.
Dur. Dur yavrum dur.
Bes.
Dur, dur, koltuk
Ha böyle.
Ay. Ay otur.
yaptık da böyle oldu.
Ay bir şey olmaz minik.
Şu.
Bu nedir ya, taht gibi oldu.
Köşeye köşeye gel. Güzel oldu.
Sana öyle geliyor.
Ha oldu.
Ha bak. Şimdi.
Ne?
Dik durayım bari.
Güzel oldu. Efendim.
6 tane daha yastık getirin.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Gerçekten önce teşekkür ediyorum Adnan Oktar hocamıza. Çok da güzel bir çiçek yollamışsın sevgili hocam. Sen saygımla diyorsun, ben saygımla, birbirimize saygıda hiçbir zaman, saygıda ve sevgide kusur etmedik. Saygım, sevgim sana sonsuz. Güzeller güzeli kız kardeşlerimi bugün bana gönderdin. Teşekkür ediyorum. Burada çok güzel sohbetler olacak Allah'ın izniyle. Ama İrem'den önce bir şarkı daha alacağım. Sonra Adnan Oktar'ın kedicikleri burada olacak. Şarkıyı sonra alsam da acaba Mehmet Ali'ye şunun nasıl çıktığını mı göstersem?
Neyin çıktı?
Gel bir şey göster. Gel. Gel bir şey. İrem sen de gel. Bak şuraya gidin, Önder Somer'le Belgin Doruk gibi oturun.
Ben de geleyim.
Bakın gidin. Ay, o sandalyeyi alayım. Bir dakika. Aa, evet. Oturun orada şimdi. Bakın. Önce ben sizle konuşuyorum.
Bugün bütün magazinlerdeydin.
Allah Allah.
<laughs> Evet, herkes seni konuştu. Haberin yok mu? Yok canım, haberim yok diyemezsin.
Yok, ben yurt dışındaydım, gazete oku.
Bu arada gelsinler, bu koltuklar kalkacak. Şuradan yerden nasıl benim masam çıkıyor? Nereye düşüyoruz? Ne oluyor o masaya, nereler yatırılıyor? Ne oluyor? Göreceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama önce şuradayken Mehmet Ali'yi sorgulamak istiyorum. Seyretmişsindir ya, duymuşsundur. Bugün
Ya oğlum yavaş, dikkat edin be.
bütün medyanın konuştuğu sabah magazin programlarında da şu konuşuldu. A'dan önce Mali.
Aa.
Evet, dünyalar güzeli bir genç kızımız Hazal Mesudiyeli'nin 59 yaşındaki Ali Ağaoğlu'ndan önce sevgilisi Mehmet Ali Erbil'di.
Aa. Yeni duyuyorum.
Ve senin burada resmin var, resmi girelim. Yeni duyuyorum diyor. Resmi girelim. Dünyalar güzeli bir kız ve şu anda Ali Ağaoğlu'yla geçtiğimiz günlerde kızımızın babasının demeçleri çıktı biliyorsunuz gazetelerde. Cengiz Mesudiyeli, ben de çok eskiden tanırım. Çok da sevgili kardeşimdir babası. Ve Ali Ağaoğlu ile ilgili sorular sordular. Ben sana dedim delik var, delik çıkışı. Birazdan göstereceğim o deliği. Sandalyeler dizilsin birazdan. Evet efendim, duyuyor musun? Mehmet Ali duyuyor musun?
Duyuyorum.
Aa, çok önemli bir şey bu şekerim.
Gerçekten.
Bütün magazinler sen uyurken bugün ne oldu?
Ben uyumuyordum, yoldaydım.
Ha, seni konuştular herkes. Dendi ki Ali Ağaoğlu'yla ismi duyulan bu güzeller güzeli genç kızımız daha önce Mehmet Ali Erbil'leymiş.
Hiç öyle orada öyle bir fotoğrafımız denk gelmiş.
Nasıl? Sevgilinmiş.
Hayır.
Hayır, benim özel aldığım şeyler, duyumlar. Önce senin sevgilinmiş, sonra sevgili Ali Ağaoğlu'nun sevgilisi olmuş. Ve bütün gün bunu konuştular zaten. Bu yüzden de soruyorum.
Ya 2 yıl önce tanışıyorduk ama öyle sevgili falan yok.
2 yıl önce.
Evet, 2 yıllık fotoğrafı.
Sevgilim değildi diyorsun.
Yok canım.
Peki babasının Cengiz Mesudiyeli'nin
Annesini tanıyorum. Annesini sen de tanırsın.
tanıyorum. Babasını da tanıyorum ben. Babası da çok sevgili kardeşimdir ve çok iyi bir ailenin oğludur. Yani hakikaten Cengiz Mesudiyeli hepimiz tarafından tanınan düzgün bir adamdır. Ama yani bu çocuk nasıl böyle bir hatanın içinde, küçük bir kız.
İşte bilmiyorum, gönül bu demek ki, aşık olmuşlar birbirlerine. Öyle değil mi efendim?
Ben anlamam.
Anlamaz. <laughs> Bence de İrem'e sorma, ikimiz konuşalım. Aşk mı?
Aşk demek ki, aşık olmuşlar birbirlerine.
Ya dünyada örnekleri yok mu bunların var?
Zaten Cengiz Mesudiyeli de diyor ki kimse benim rızamı almadı. Aslında Ali Ağaoğlu beyefendiyle tanışıyorum ama diyor benim böyle bir şeyden, böyle bir ilişkiden haberim yok. İnşallah birbirlerini seviyorlarsa evlensinler diyor. Kızımın da hani o çıkan titrini bize göre namusunu kurtarsın o zaman diyor, birbirlerine aşıklarsa. Aslında bir baba olarak doğruları söylüyor adam. Öyle değil mi? Hani bu kadar yaş farkına rağmen diyor, eğer ki bir aşk varsa o zaman evlensinler diyor. Biz de anlayalım ortada aşk var mı yok mu diyor. İcazet alınmadı benden diyor Cengiz Mesudiyeli. Dolayısıyla birazdan bunu gene konuşacağım seninle. Şimdi buradan ne çıkacak?
Ben ne? Benim ne alakam var ayol?
Birazdan buradan önce gel yanıma. Gel. Gel yanıma. Gel. Şurada yanımda dur, korkma. Ben yanındayken korkma. İrem sen de gel annem. Gel annem.
Geldim annem.
Şimdi benim programımda köşeler var dedim. Gel bebeğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oldu şimdi böyle?
Acaba dedim bu masa ne zaman ve niye çıkacak dedim. Önce masa çıksın. Masayı görelim. Bak kız bak, havama bak. Ay ay ay. Sen de düşüyor, ben de çıkıyor bak. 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 Bak ayol. Allah Allah. Dedim ki bu masanın etrafına ne için oturulacak, niye oturulacak? Gördün mü? Dünyada böyle bir dekor gör. Doğru söyle.
Aa, bir de masa oldu bu. Farkında mısın? Ben diyorum ortadan öyle bir şey çıkıyor da ne olacak hani?
Ya. Show TV hiçbir masraftan kaçmadı. Allah razı olsun. 5 yıllık anlaştım ancak öderim. <laughs> Üste veriyorum parayı. Ay şöyle. Ha şey oldu kız, kot farkı oldu. Şöyle koyayım da düşmesin kimse.
Şimdi ne olacak peki bununla böyle? Yemek yenmeyecek herhalde.
Şimdi burada masaya yatırılacak konular var.
Ha, o açıdan.
Bak İrem'im sen böyle otur. Malim sen de böyle otur. Ben de buraya oturayım. Anam. Bir kez daha Adnan Oktar hocama teşekkür ediyorum. Bana kediciklerini yolladı. Ben de seni çok seviyorum ve saygılarımı buradan gönderiyorum. Canım hocam, alkışlarla tek tek almak istiyorum huzurlarınızda. İlk önce Ceylan Özbudak. Evet. Ceylan'ımı yerine aldım ve sırada Sibel Yılmaz Türk.